Kıtır Pet Shop ve Pet Kuaför tanıtımı yap. Hey patili dostlar ve onların harika sahipleri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kalbi hayvan sevgisiyle atan harika bir yerden bahsedeceğim. Kıtır Pet Shop ve Pet Kuaför. Burası sadece bir dükkan değil, aynı zamanda minik dostlarımızın ikinci evi. Kıtır Pet Shop'ta her patili dostumuzun özel olduğunu biliyorlar. Profesyonel ekipleri, köpekleriniz ve kedileriniz için en kaliteli mamaları, en eğlenceli oyuncakları ve en şık aksesuarları özenle seçiyor. Pet kuaför hizmetleri ise tam bir spa deneyimi. Tüy bakımından tırnak kesimine kadar her şeyi sevgi dolu dokunuşlarla yapıyorlar. En güzeli ne biliyor musunuz? Kıtır Pet Shop sokaktaki canlarımızı da unutmuyor. Onların bu duyarlı yaklaşımı ve uygun fiyat politikaları gerçekten takdire şayan. Eğer siz de minik dostunuz için en iyisini arıyorsanız Kıtır Pet Shop'a mutlaka uğrayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Hey, hayvan dostlarım ve hayvan severler, hepinize merhaba. Bugün sizlere kalbi sevgi dolu, her patili dostun kendini özel hissettiği bir yerden bahsedeceğim. Kıtır Pet Shop ve Pet Kuaför. Burası sadece bir dükkan değil, aynı zamanda minik dostlarımızın ikinci evi. Kıtır'ın kapısından içeri girdiğiniz an o sıcak ve samimi atmosferi hemen hissediyorsunuz. Onlar için her patili dost biricik ve çok değerli. Profesyonel ekibi işlerini büyük bir sevgi ve özenle yapıyor. Minik dostunuzun tüy bakımından tırnak kesimine, banyosundan özel tıraş modellerine kadar her ihtiyacı en modern ekipmanlar ve en kaliteli ürünlerle karşılanıyor. Burada her işlem dostunuzun konforu ve mutluluğu ön planda tutularak yapılıyor. Beni en çok etkileyen şeylerden biri de Kıtır'ın sokaktaki canlara olan duyarlılığı. Onlar sadece dükkana gelen dostlarımızı değil, sokaktaki patili arkadaşlarımızı da düşünüyorlar. Bu sosyal sorumluluk bilinci onları benim gözümde çok daha özel bir yere koyuyor. Biliyorsunuz, sevgi paylaştıkça çoğalır ve Kıtır bu sevgiyi her yere yaymaya çalışıyor. Ayrıca sundukları bu profesyonel ve sevgi dolu hizmetleri oldukça uygun fiyatlarla sağlıyorlar. Kaliteli hizmetin herkes için ulaşılabilir olması gerektiğine inanıyorlar. Minik dostunuz için en iyi mamayı, en eğlenceli oyuncağı ya da en şık tasmayı arıyorsanız, Kıtır Pet Shop'un zengin ürün yelpazesine mutlaka göz atmalısınız. Eğer siz de patili dostunuzun hem profesyonel ellerde bakım görmesini hem de sevgiyle kucaklanmasını istiyorsanız, Kıtır Pet Shop ve Pet Kuaför'e mutlaka uğrayın. Onların o sevgi dolu dünyasıyla tanışınca ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize ve patili dostlarınıza çok iyi bakın. Hoşça kalın.